Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve ne'udhu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh. Emma ba'd, fe ya ibadallah, İttekullaha ve ati'uh innallaha ma'allezine ettegav vellezine hum muhsinun. Kâlallahu Teala fi kitabihil kerim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve lenebluvennekum bi şey'in minel havfi vel cu'i ve naqsin minel emvali vel enfusi ve's semerat ve beşşiris sabirin. Ellezine izâ esabethum musibetun kâlu inna lillahi ve inna ileyhi raciun. Değerli kardeşlerim, okumuş olduğum ayetler Bakara suresinin yüz elli beş ile yüz elli altıncı ayetleri. Bu ayetlerde Allah Azze ve Celle buyuruyor ki biz sizleri bazen korku, bazen açlık, bazen mallarınızdan eksilterek, bazen canlarınızdan eksilterek, bazen meyvelerinizden, ürünlerinizden eksilterek imtihan edeceğiz, deneyeceğiz. Sabredenleri müjdele. Onlar ki yani bu bela ve musibetlere, bu imtihanlar karşısında sabredenler var ya, ellezine, onlar eğer kendilerine bir bela isabet ederse ve derler ki galu inna lillahi ve inna ileyhi raciun. Biz Allah'a aitiz ve yine ona döneceğiz derler diyor. Dolayısıyla bugünkü hutbemizin mevzuu istirca hakkında olacak. İstirca. Kardeşler, istirca Bakara suresindeki inna lillahi ve inna ileyhi raciun sözünü söylemektir. Buna istirca denmiştir. Yani istirca Allah'a dönme, Allah'a havale olma, Allah'a teslim olma anlamındadır. Şüphesiz ki biz Allah'a aitiz ve muhakkak ki yine ona döneceğiz anlamındaki kısmı söylemek demektir. İstirca bir musibet, afet veya üzüntü esnasında ilahi takdire rıza gösterip Allah'a sığınmak suretiyle teselli bulmayı ortaya koyan söz ve davranışları belirtir. Tefsir alimlerinden Zemahşeri istirca kavramını eninde sonunda Allah'a döneceği şuurunda olmak, bunu ikrar ile ona teslim olup boyun eğmek şeklinde tanımlar. Kurtubi'ye göre ise istirca çeşitli sıkıntılara maruz kalan kimseler için Allah'ın kullarına ihsan ettiği bir sığınak ve korunak hükmündedir demiştir. Müfessirler söz konusu ayetin ilk bölümünde geçen inna lillah ifadesiyle müminin canının, malının ve tüm varlığının Allah'a ait olduğunu ikrar etmesi demektir. Ayrıca bu sözde onun kendisini yoktan var eden Allah olduğunu ve her şeyin onun dilemesiyle gerçekleşeceğini kabul ettiğini ve Allah'ın emrine tam bir teslimiyetle boyun eğdiğini dile getirdiğini söyler. Dolayısıyla mümin bu ifadesiyle Allah'ın vahdaniyetini tasdik etmekte ve Her şeyin onun kudretiyle meydana geldiğini ilan etmektedir. İnna lillah bir yönüyle yok olmayı, bir yönü ile ebedi kalmayı ikrar demektir. İstircanın ikinci kısmında yer alan ve inna ileyhi raciun ifadesiyle ise kul öldükten sonra diriltileceğinin farkında olduğunu itiraf etmektedir. Bu sözü söylemek suretiyle mümin Allah'tan kendisine gelene, kaza ve kadere rıza göstermekte, ahiretin ve onun huzurunda dönüşün hak olduğunu tasdik etmektedir. Ölümün ve ardından diriltilip hesaba çekilmesinin bilincinde olan insan böylelikle Allah'tan gelen her şeye razı olur. Başa gelen sıkıntı ve meşakkatleri bir sınav, sınav olarak kabul edip sabır, metanet ve teslimiyetle bunlarla başa çıkmanın önemine ilişkin çok sayıda hadisler vardır. İstirca ayetinin izahı saadetinde tefsir kitaplarında da yer alan bu hadislerde Allah Resulü'nün bir musibete maruz kalan Müslümanın isyan etmeyip istirca cümlesini okuyarak ilahi takdire razı olması, başına gelen felaketler sebebiyle Rabbinden mükafat bekleyip bunları def etmesi ve yerine hayırlar ile güzellikler ihsan etmesi için dua etmesi durumunda mutlaka duasına kavuşacağını belirtmiştir Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamberimizden istirca örnekleri. Hazreti Ayşe radıyallahu anha şöyle buyurmuştur. Bir kere Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin baş parmağına diken batmıştı. Ondan dolayı istirca ederek inna lillahi ve inna ileyhi raciun dedi. Hazreti Ayşe dışarıda Allah Resulü'nün, demek ki eve geliyormuş. Dışarıda Allah Resulü'nün İnna lillahi ve inna ileyhi raciun dediğini duyunca başına bir şeyin geldiğini zannetmiş, hemen koşmuş. Bakmış ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'in baş parmağına bir diken batmış. O dikeni çıkarırken de bunu söylemiş. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun demiş. Bunun üzerine Hazreti Ayşe gülmüş ve demiş ki ya Resulallah, anam babam sana feda olsun. Bütün bu istircaların bu dikenden, bu dikenden dolayı mıydı demiş. Yani bundan dolayı mı istirca ettin? Bunu hafif görmüş. Allah Resulü de demiş ki ey Ayşe, şüphesiz Allahu Teala isterse küçüğü büyük yapar, isterse büyüğü de küçük yapar buyurmuştur. Mesela Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir gün kandili sönmüş. Kandili sönünce inna lillahi ve inna ileyhi raciun demiş. Bu da bir musibet midir? Musibete düşmüşlerin söylemesi gereken sözü söylediniz denilince sevgili Peygamberimiz evet, mümine eziyet veren her şey musibettir buyurmuştur. Efendimiz ayakkabısının bağı koptuğu zaman istircada bulunmuştur. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun demiştir. Nitekim Ebu Hurayra radıyallahu anh'tan rivayet edilen bir hadis-i şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Sizden birinin ayakkabı bağı koptuğu vakitte istirca etsin. Zira bu bir musibettir. Avn İbni Abdullah şöyle buyurdu. Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh yolda yürürken ayakkabısının bağı kopup istircada bulununca ona şöyle denildi.
Bunun gibi bir şey için mi istircada bulunuyorsunuz? Cevaben dedi ki evet, bu bir musibettir. Cemaatla namaz kılmayı kaçırmak bir musibettir. Nitekim haberlerde şöyle gelmiştir. Cemaat ile namaz kılmayı kaçırdığınız vakitte istircada bulununuz. Zira bu bir musibettir. Cemaatla namaz kılmayı kaçırmak neymiş? Müslüman için musibetmiş. Said İbni Müseyyep rahmetullahi aleyh cemaatle namazı kaçırınca istircada bulundu. Hatta sesi mescidin dışında duyuldu. Musibetlere uğrayıp istirca eden kimseye Allahu Teala'nın musibetle kaybettiği şeyden daha hayırlısını vereceğini Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Herhangi bir kula bir musibet isabet eder de inna lillahi ve inna ileyhi raciun derse şüphesiz biz Allah'ınız ve muhakkak biz ona döneceğiz. Ey Allah'ım, bu musibetten dolayı beni mükafatlandır ve onun yerine bana ondan daha hayırlısını nasip et diye dua ederse mutlaka Allahu Teala onu mükafatlandırır. Önceki halinden daha güzel bir durum ona nasip eder demiştir. İstirca önceki ümmetlere verilmemiştir. İstirca sadece ve sadece bu ümmete verilmiştir. Nitekim İbn Abbas radıyallahu anh şöyle demiştir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diğer ümmetlerden hiç kimseye verilmeyen özellik benim ümmetime verildi. O da musibet anında İnna lillahi ve inna ileyhi raciun demektir demiş. Said İbni Cübeyr de şöyle demiştir. Musibet esnasında bu ümmete öyle bir şey verildi ki kendilerinden evvel geçen peygamberlere dahi verilmemiştir. O da inna lillahi ve inna ileyhi raciun demeleridir. Eğer bu ümmetten önceki peygamberlere verilmiş olsaydı elbette Yakup Aleyhisselam'a verilirdi. Çünkü o Yusuf Aleyhisselam'ı kaybettiğinde ah Yusuf diye ağlamıştır. Yani inna lillahi ve inna ileyhi raciun dememiştir. Çünkü onlara böyle bir şey verilmemişti. Dolayısıyla kardeşlerim, bizim Türk milletinin unuttuğu sünnetlerden birisi de budur. Başlarına bir musibet, bela geldiğinde bu sözü söylemiyorlar. Bilenler de genellikle ölü haberi duyunca söylüyorlar bunu. Bir ölüm haberi duydukları zaman söylüyorlar. Halbuki her musibet anda yolda bir kaza geçirdiniz, araba kazası geçirdiniz. Hemen inna lillahi ve inna ileyhi raciun diyorsunuz. Bir deprem yaşadınız. Hemen inna lillahi ve inna ileyhi raciun diyorsunuz. Bir kıtlık yaşıyorsunuz. Hemen bunu söylüyorsunuz. İnşallah Teala bunu hatırlayalım ve böyle başımıza bir bela geldiğinde hemen bu sözü söyleyelim. Bu sözü söylersek Allah'tan gelen bela ve musibetlere razı olduğumuzu, teslim olduğumuzu ve bu dünyada ebedi kalmayacağımızı, eninde sonunda Allah'ın huzuruna döneceğimizi, yani verenin de Allah olduğunu, alanın da Allah olduğunu ikrar ediyoruz. Çünkü bizi de yaratan, bize verdiklerini de yaratan Allah'tır. O veriyorsa isterse alır. İsterse ceza olarak alır, isterse imtihan olarak alır. Dolayısıyla kul isyan etmemesi lazım, istircada bulunması lazım. Allahu Teala Celle Celaluhu bizleri sünnete tabi olanlardan eylesin. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema galallahu tebareke ve teala fil kelam.
Ve izâ guriyel Kur'anu festemi'û lehu ve ensitû leallekum turhamun. Kâlallahu Teala fi kitâbihil kerîm. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indallâhil İslam.